Merhaba arkadaşlar, bugün sizle beraber eee neydi, Brawl Stars oynayacağız. Bu arada kupamı size göstereyim şuradan. Arkadaşım falan istedi. Ve buradan I D'im ve I D'mi de vereceğim. Yani ben benimle arkadaş olmak isteyenler bakın. Kupam falan böyle. I D'm, dur, şu kodu okutun. Yani bu kare kodu okutun. Arkadaş olmak için yani. Okuttunuz mu? Tamam. Ee, ismim Sonic. Şöyle bir e, profilim var. En sevdiğim karakter Edgar. Çünkü en yüksek kupam o. kırk sekiz rütbe. Böyle kara paltolu şeyim var. Savaşçı kartı. İsterseniz bunu koyayım. Yani beni tanıyın diye. Um, on ile on yedi max şey kazanma kazanma serisi var. Ve Mahmatlar Ciddi diye bir kulübüm var. Yani bana gelmek isteyen söyleyebilir. Arkadaşlar ben de kaç tane kostüm kaldı burada? Sadece iki tane şu Tegri Angela kaldı. Bir de arkadaşlar şu e, kasa boya Piper diye bir şey var. Bu kaldı. Lanetli kendi falan bende var yani. Bu ne? Efsanevi kostüm. İki tane efsanevi kostüm oldu. Yee! Bu herkes de vardır zaten ama bazıları da yoktur diye düşünüyorum. Sadece dedi. Sadece şu şu kostümü, bu kostümü e, neydi, yalan söylüyorlar. Sen, önceki videomda söyledim. Loose Brawl'dan falan yapıyorlar ama bu benim gerçek hesabım. Zaten paramdan anlarsınız yani. İki elmasım var yani. <clears throat> Yani ben de anlarsınız diye düşünüyorum. Bu arada bu son ay. Yani bundan sonra bitiyor artık dördüncü ayda. İsterseniz yani kostümleri gerçekten size gösterebilirim nasıl olduğunu. Alır. Hangi karakterler vardı neyse. Şuradan göstereyim Katana Krallığı Savaşı'ndan. Böyle bu bazılarını çıkar ya. Bu çıkar. Eğitim alanında göstereyim bunu size. Atışlarını falan. Eğitim alanındayız. Evet arkadaşlar, kostüm böyle. Atışı şöyle. Durun. Böyle Crow gibi atıyor bu kostümle.
Buna bakalım. Bunda bir farklılık yok galiba. Bakalım. Hiper şarjında böyle bir şey var. Elindeki şeylerden simgesi geliyor. Lan bir sus. Ha. Şöyle elindeki şeylerden atıyor. Bakın şöyle. Bakın şu elindeki şeylerden atıyor. İlk başta. Onlardan atıyor, sonra böyle yuvarlak bir şey çıkıyor yani. Şunun gibi. Böyle bir kostüm. Oha. Kaç tane var burada? Bak şuraya şöyle bakın, bir daha atayım isterseniz. Gözükmüyor ki, şuradan ultimi bir doldurayım. Bakın şöyle atıyor, sonra böyle çiçek gibi bir şey geliyor. Böyle bir şey. Sonra şöyle gezgin Grey diyor. Bunu hemen eğitim alanında şöyle deneyelim. Bakın böyle bir karakter. Atışı böyle bıçak atıyor. Ha, bıçak atıyordur. Ya katana atıyor. Bakalım ultisi nasıl? Ultisi böyle em, Çin'de olan kapı var ya. Ona benziyor. Üstünde de bir tane çiçek var. Böyle kapalı böyle. Hiper şarjıyla e bunu lan düşürdüm bunu. <laughs> Zaten bunun şeyi var yani. Bunu da yanlarına çekiyormuş. Ben daha yeni fark ettim. Neyse. Ay yanlış tıkladım. Böyle şey var. Sonra Sibiona Aş var. Bununla deneyelim. Böyle ninja şeklinde. Bu bir tane arkadaşıma çıktı. Atışı çizgi çizgi. En son toprak gibi bir şey çıkıyor. Ya ben bunu neden şimdi yaptım? Oho. Neyse direkt öldüler. At, ultisinde böyle kozalak gibi bir şey var. Kozalak gibi bir şey var. İsterseniz bir daha yapayım. Aa dur, gözükmedi şimdi benden de. Bakın. Kozalak gibi bir şey var. Böyle bir kostüm, ben daha yeni oynuyorum bu kostümü. Oynamadım yoksa hiç.
Abi şu kostüm nasıl çıktı söyleyeyim mi? İki tane etkinlik kostümü geldi. Mesela birisi lanetli Kenji, birisi de e, bu Thank you Sprout diyor. Bu neydi? Etkinlik kostümü olarak geldi. Bu da neydi? E, ben elli altı kırk altıydım. Orada da ben altı tane olduğu için beş tane de olabilir, yani on tane oluyor. O yüzden öyle oldu. Bu kostüm de geldi yani. Ama ben bu kostümü çok sevdim. Bakın. Atışı şöyle. Kağıt gibi bir şey çıkıyor. Ultisinde de şu e, hani Oli abi var ya, Oli abi maskesini atıyor işte oradaki gibi. Öldürme. Bakın gördünüz mü? Bakın isterseniz şöyle öldürünce böyle bir şey çıkıyor. Hani lanetli gerçeği olmak istiyorum. Ama on iki de on iki değil yani. Neyse şöyle şurada öldürelim. Hı, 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 hı. Dur şurada ultimi de doldururum. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Neyse tamam. Şu Sprout'u deneyelim. Ya şunu denemeyi unuttuk ya. Neyse deneriz. İki bir sesini değiştirseydiniz kostümde. Atışı e, bu içine girdiği şey şeyden atıyor. Bakın. Ultisi de lamba atıyor. Böyle ağaç falan var, lamba var, taş var. Yani güzel. Lan orada ne oluyor, ne oluyor? Patlayınca şöyle bir bataklık çıkıyor. <clears throat> Normal zaten şey de böyle. <clears throat> Böyle bir kostüm işte.
Koleksiyonu tamamlayınca şöyle bir sprey geliyor. Bakın şurada hani bunun hepsini alınca şöyle bir kostüm geliyor. Şöyle bir sprey geliyor. Böyle bir ödül geliyor. Yani hem de Brawl Pass'i almanız lazım. Ya da çıkması lazım.
I'm sugar and spice.
Bunu ustaya kadar gelmiştim de. Ben en son yapacağım bunu, sizle yapacağım bunu. İsterseniz arkadaşımı çağırayım, Ronaldo. Ronaldo. <laughs> Ve aranıyor şu an. Neyse. Şu yükseltme şey mi yoksa şey, bu kostüm efsane mi? Yorumlara yazın ya. Neyse bunu da size için göstereyim. Sizin için göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle aynı kostüm. Her şey aynı. Ama <clears throat> her şey aynı ama böyle hiper şarjını atarsanız zaten kostüm böyle oluyor. Ve böyle şey çıkıyor. Ve böyle de ondan sonra böyle hiper şarjlı halinizde kalıyorsunuz, bu kadar. Hiper şarj halinizde kalıyorsunuz arkadaşlar. Sizde bu kostüm varsa söyleyin. Böyle efsanevi mi neyse. Nasıl Rav'dan bakalım. Au. <laughs> Aa, yanlış yere girdim. Bu da sonra gelecek.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Bu karakter çok değişik, anlamadım. Baksanıza böyle Katana Krallığı Savaşı'nda. Ya neden yanlışlıkla şuraya çıktım da. <laughs> Baksanıza. Sekiz? Bir, dur. Burada da altı tane var.
Bless your heart.
O doğru ya, burada değil. Hmm, aklıma bir şey geldi de. Tıklayınca olmuyor. He, şimdi hatırladım neyse. Efsaneviymiş arkadaşlar bu da. Bunu da alırsanız neydi? Üç tane efsaneviniz oluyor. Bir de şu Surge var ya. Üç tane efsaneviniz oluyor bunu da alırsanız. Onu da söyleyeyim. Neyse oynayacağım. Bu kostümü herkes istiyordur kesin.
Don't mess with the bull. Angry bull.
Uf, bir git. Tek tek oynayacağız ama ilk önce bu kaleciyi oynayacağız. Arkadaşlar. Temizlik kolay. Savaş topu hiç oynayamıyorum ben. O yüzden.
Sugar.
Yani oynamıyorum. Görev bile gelse ya babam yapıyor. En son vurdum mu? Ben, ben ona en son vurdum. İnternet kasıyor. Ben en son ona vurmuştum ama ya. Of. İki, iki, ne diyeyim? İki kişi ilerideyiz. Ha, aşağıdayız. Ne? Hemen bir şey oldu da. O yüzden yapmak zorundaydım. Kardeşim bu ultim de olabilir mi?
Yenilgiye bir puan kaldı. Hayır. Benim sayemde olduk ya. En yüksek Spike. Üçüncü sıradayım. Üç. Diğerleri oynamıyor galiba. O zaman sıkıntı yok demektir. Ne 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 ne. Şurası bende de var yüklenen. Şu kostüm de var Tick'in. Onu Sünger Bob şeyinde almıştım. Herkes bu Surge'ün kostümünü direkt seviyor ya. Efsanevi olduğu için seviyorlar ya da. Rosa beni öldürdü. Double takedown. Bana değil. Hayır. Ah! Boş boşuna ulti attım. dört puan kaldı. Hadi. Boş boşuna ulti atıyorum ben. Bir puan. Çok iyi oldu. Hadi. Uy. Tiki sayende kazandık. Yıldız oyuncu Tik. Üçüncü sırada mı var ya? Ah. Üçüncü sıra oldum gene. Ne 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 ne. Kaybetme. Biz kesin kazan kazanmayacağız. Kaybedeceğiz yani. Kazanamayacağız. Orada bizi gördüler ki bile. Edgar üstüme atlayacak. Ya da Carly'nin. Ya atladı direkt. Samuraysın ha? Benim üstüme atlayacak şimdi de bu. Dur, durun bir dakika. Bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi. Kaybettik Edgar sayesinde. Aferin Edgar.
Hayır. Ama vurdum ya ama ya. Ya da ki en garip olaylar oluyor şu an. Hayır. Ya oradan da vuramıyor musun Piper ya? He. Akıl etti de kaybettik ki. Kaybettik ya, of. Belliydi zaten kaybedeceğim. İçimden duyuyorum hep. Al. beş puan e, geride kaldık. Edgar teşekkür ederiz. Kal. Kaybettim ki artık. Üçüncü sırada kalacağım ya. Bu nerede diğeri? Evet. Orada da Kenji var lan. Diğer takımda da Kenji var. Ama Kenji galiba e, A F K. Evet. Lan A F K dedik. Ay. Babaanne. Babaanne. Video çekiyorum. Ha. Nerede benim dört kişilik takımım? Ah. Bir canımı da öldüreyim ya.
Hadi gel. Gel şu koy gideyim de.
Hadi be. Çok iyi oldu. Herkes şurada toplanmış, toplantı yapıyorlar. Ay bir puan kaldı. Onu da öldürürüm ben. Hadi ya. Crow sayesinde. En yüksek Crow. Ne olursa zafer bonus.
Bu ne? <laughs> Ne? Lan. Ne? Ne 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 ne? Aa dur, ben de profilimi arkadaşlar değiştiriyorum. Profilimi buraya kadar değiştireceğim profilimi. Arkadaşlar yanlış e, olana gitmeyin yani. Yanlış olana olmayın. Zaten ismimi biliyorsunuz, Sonic. Artık benim de e, şeyim bu. Haberin olsun. Bu yeni diyor. Hala yeni olan şeyi bulamadım ya. Social. Ne? Görev yapacağım.
Tactical positioning is key, everyone.
Ne? Savaşçı bir. What the heck? Savaşçı bir. <laughs> Sadece bir karakterle savaşacağım. Dualedo. Dialodu. Dualedu. Oyun bozuldu. Niye? Neyse hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. El sallıyorum size. Bu çizdiğim el sallamak. Lan.